Start hakeminden gelecek olan komutu bekliyoruz şu an için. Evet, beyaz bayrak kaldırıldı. Ve sayın yarışseverler, İzmir'de günün ilk koşusu başladı. Rakiplerinden 2,5 boy sonra koşuya başlayan 9 numaralı Gül Suyu oldu. Koşunun liderliğini 4 numaralı Tek Force Star aldı. Hemen ikinciliğe 1 numaralı Altaylim geldi. 1,5 boy kadar geride. Üçüncü sırada iç kulvara yakın ilerliyor 7 numaralı Aşan Bahar. 2 boy gerisinde iç kulvara yakın 11 numaralı Sakibe. Bu safkanın hemen dışında 8 numaralı Deli Gönül. Bu safkanların yanına Yalnız Adam geldi. Onların yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda 5 numaralı Uçuk ilerlerken bu safkanın hemen dışında 12 numaralı Yalın Kılıç Güzeli geldi. Dışlarında 3 numaralı Macır Metin de var. 2,5-3 boy geride 10 numaralı Hisar Güzeli. Onun da 3 boy gerisinde 9 numaralı Gül Suyu sırasıyla son viraja giriliyor. Liderlik 4 numaralı Tek Fort Star'da. Fark 2 boy kadar. 1 numaralı Altaylı ikincilikte. Onun 1,5 boy kadar gerisinde üçüncülükte içeride 7 numaralı Aşan Bahar yarım boy gerisinde ortada. 6 numaralı Yalnız Adam yarım boy gerisinde 3 numaralı Macır Metin 1 boy kadar gerilerinde 5 numaralı Uçuk sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor. Düzlüğe çıkılırken dışarıdan yürüdü 1 numaralı Altaylı, ortadaki 4 numaralı Tek Fort Star'ı yakaladı. 4 düze girdikten sonra liderliği 1 numaralı Altaylı kolay aldı ve bundan sonra da farkı 2,5-3 boya kadar çıkardı. Tek Fort Star ikincilikte dışarıdan 5 numaralı Uçuk içeriden 7 numaralı Aşan Bahar gelmeye çalışıyor. Son 200 metre 5 boy kadar önde girdi 1 numaralı Altaylı. İkinciliğe 5 numaralı Uçuk yerleşti. Farkı azaltmaya çalışacak. 1 numaralı Altaylı 3 boy kadar 4 boy kadar önde. İkincilikte Uçuk var. 1 numaralı Altaylı sonları da rahat koşuyor ve koşuyu da Özcan Yıldırım'la kazanıyor. 5 numaralı Uçuk ikinci, 4 numaralı Tek Fort Star üçüncü, 7 numaralı Aşan Bahar dördüncü, 11 numaralı Sakibe de yarışı 5. olarak tamamladı. Günün ilk koşusunu 1 numaralı Altaylı Özcan Yıldırım'la kazandı. 2 numaralı Hisartepe start almadı.